Bana sorma bir şey abi senin. Hiçbir bir şey sor, sorma. Sor. Kardeş sen boş ver, başka işine bak. Ol, zantazı, ben de, ben de, sorayım, sor Ulan sorayım. gerizekalı. 500 kişiye sorsan doğal gaza zam geldiğini söyler. Gerizekalı. Buna sor. Bu bana sormana gerek yok. O oy oy, oy oy verenlerden biri o. Abi ya. ülke güldük ne Kim aç ki? Aç olanı getirin bana. <laughs> Kimsesi yok. Bağımsız no, ya. ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes evli zannediyor bu geri zekalı. Ne yok ya? Ne yiyor? Ne? Bana söyle. Bu ülkede ne yok? De ki, ne yok? Bana onu söyle. Ne? Ne? Söyle. Ya, bu ülkenin neyini beğeniyorsun? Bana onu söyle. <laughs> El kalıyor ama sikilim. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben 3. ve dördüncü izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane <laughs> bir video açacağım. Biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var. Senin de güzel çorabın var. Bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum. Yo ondan sonra şöyle yaparım salaksınız falan diyor. O ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi. Anlayanlar anladı açarım birazdan. Evet, Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum olsun. Olsun. Benim iyi olması önemli değil. Sen <laughs> <laughs> ülkenin ekonomiydi <doğru>. aşağıya <laughs> <alakalı. gülüyor> <laughs> <Olsun. gülüyor> Benim iyi olması... <laughs> <laughs> Oğlum çok iyi karakter ya. Oğlum ekonomik Söyledim. durum iyi değil ekonomik Gözümün durum iyi değil. Benim iyi olması önemli değil, ülkenin e ekonomisi e aşağıya alın karakterini. Ya, ya, yazdığın da var, kışlığın da var daha ne istiyorsun? E <laughs> iyi ya iyi zannediyor. Ben <laughs> Normalde bak ben sana bir şey diyorum. lokantaya para vermez. Her şeye para vermez bu doğru belki vergi de vermiyordu. bu <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle derler. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkelerin fabrikaları, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse işte diye boynuna sarılır. <gülüyor> <gülüyor> yalnız boy bayağı girdi ha. Bayağı gömdü ya. <laughs> desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil Kur'an'ın dediği olsun. Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben. Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma. Erdoğan diye konuşurken He. Cumhurbaşkanım diye konuşacaksın. Niye Cumhurbaşkanım? Sayın cumhurbaşkanı. Herkesin Cumhurbaşkanı. Benim Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben, ben Erdoğan oy vermedim ki. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz sensin. Sensin şey terbiyesiz. Karısı sensin. Burak Cumhurbaşkanı ile konuşurken Sayın Cumhurbaşkanım diye konuşacaksın. He, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi, Allah, görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. <gülüyor> <Allah> <gülüyor> ben şimdi bak kalkacağım dedim. düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim cumhurbaşkanım değil başbakanım <laughs> değil Anladın değil. Sen de anladın. Terbiyesiz yapmayın. E Mustafa Pala. Kuzey. Ya, bu, Türk kavgaya girece. Bu millete ne oldu ya? E Mustafa Pala. Azamettin Kuzey kısacası adam diyor ki gel sen bana tabi ol kölem ol miladi takvimden önceki köleler var ya kendim bin alayım sen bir al gene de bana tabi ol hard kapitalizm budur leşçi can alıcı buradan o battal gazilere sesleniyorum hani bir okla üç kişi vuruyor ya geri o adam diriliyor öbür sahnede geliyor ya adam ölmüş geliyor aynı adamlar tamam bana belaltı konuşuyor benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor tamam mı ben onların seviyesine iner miyim ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya anladın mı kimse benim erkeklik onuru kurumla oynayamaz. Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya. Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirketle çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor. 15 milyon. Şu vergi, bu vergi Moğollara dönmüşüz. Kardeşim 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitaliz olmuş. Şair demiş ya seni bir kere öpsem içinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin. Çekileceksin kenara. Hadi selam aleyküm. <laughs> Selamun Aleyküm Ak Parti genelde işsizlik çoğaldı e, daha iş Çalışacak mısın? Ha başladı kavga bak <laughs> Bu röportajların hepsi Sağa sola kafayı çevirerek devam ediyor abi Kimse konuşamıyor orada Mutlaka birbirlerine giriyorlar ben Çay, hey, Hani işsizlik çoğaldı da Nerede işsizlik çoğaldı? yok mu? Meşlisik yok. Hiçbir yerde yok. <laughs> Millet Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ve ben ve fabrika fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum. Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki? Çalışıyor, çalışıyor. Nasıl çalışıyor? çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi? Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin. <laughs> sıranı <bekleyeceksin. gülüyor> <Sıramı gülüyor> beklemişsiniz zaten yetmiyor mu? Adamsan, adamsan gel burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın. Niye adam ha? olamamışım? Adam olamamışım. 10 tane adam götürdüm adam ben iş yerine. 10 tane. Ertesi gün geri çıktı. Ana, Ertesi gün mi? verdim tabii. Sigortasını yatırdın mı? Ya yalan söyleme. Yaptım ya. tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. <laughs> Siz buralarda dolan. La <laughs> sen kimsin bana dolan diyorsun lan? Sen kimsin lan bana dolan diyorsun. <laughs> ne demek ya? ya? 24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki biz, bütün millete söylüyorum. 24, 12 liradan 24 lira olmuş. Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti, sular, pislikten geçilmiyordu. felaketti her şey. Lütfen bunu yapın. İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız? Ya ben ne Neye dayanıyorsunuz? Ne, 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 nereden var mı? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim ben Nereden anladın? Kaya gittiğini gördün mü? Kakaya, nereden anladın? Bir, bir delil söyle. Ama, bak, delil söyle. Bak, Müslüman, Müslüman, adam. Müslüman adam. dinle

hep arkadakilere odaklanıyorum. bunlar zaten tartışma dönüyor. Arkadakilere bakın. Utanın, utanın. Yaşınızdan utanın. Lan. Erdoğan'dan başkası yok. yok. Okyanusun, ok okyanusun. Ok Ötlensin ha. Bak bu işi Türkiye'ye bölecek, bölecek. Ekonomi çok güzel. <laughs> Bak ben ben 86'da 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'a şükür olsun. Evime dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yaptım. Ya, Kadınlar biliyor muydu? bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 20 bin lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Nereye, uçuyormuş? Ya, Nereye uçuyor ya, Türkiye? Ya, ya. Kimi? E bir dakika bir dakika. Bir dakika bir Bak, bak. bak Türkiye uçuyor bak. kardeşim. Aklı başımıza var. Var. Ölü, Türkiye gelmem. uçuyor. 20 milyon acından ölüyor. 20 milyon kredi kartında. Herkesin evine hadis geliyor. Hadis, <laughs> hadis. Ben bu doğru... da Güzel derken yanlış. Bir saniye beyler. Nasıl bir giriş lan? Haciz geliyor, haciz, haciz! nasıl bir giriş anı? girdi. Hop! <laughs> Selamünaleyküm. <gülüyor> ben de Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'dan Hollanda'dan geliyorum. <laughs> ben Almanya'dan geliyorum abi. Ben diğer bir, geliyorum. Bi Di diğer... Bir, diğer... Mehmet evet. Açık. Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şey bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler yüze. Hocam, hangi restorana gidin? Hangi, herhangi bir kafeteryaya gidin? Böyle ser abi. servisler böyle yapılıyor Ah lütfen oraya dikkat edin bunu yapma onu yapma böyle Böyle söylenir mi ya Tatlı değil, güler yüz müşteri ne yapar temen Ertesi gün gene gelir değil mi Lütfen takar Abi bütün dünyayı dört dönüp bunu mu çıkardın ya Anlatır <laughs> mısınız <laughs> pandemi şeyinizi? E ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz. Ayağına, bir de... eğer plastik giyersen ayakların şey. yere değmezse sana bir kronayı, şey kronayı, Bu millet senden çok çok akıllı. Sen <laughs> dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum. Delikanlı. <gülüyor> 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 Delikanlı. <gülüyor> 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 Devletimiz devlettir. Adam toksik lan. Cumhuriyetinin. Yok yok. Bile... ha bu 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 işte dediğim bile buydu. Ya. Bak ben, ah, benim buradaki <laughs> favorim bu da ya abi. Müthiş bir adam ya. Ya alacak kardeşim. Bak buraya Niye bakın. Ya Ya benle benle ya. sen onlarla nasıl böyle oyun Niye ben hanenin piçi miyim? Ya sen öyle de ya sen Allah oh, diyor. Oh, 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 oh. Niye diyorsun evde bir şey yok? Ya kardeşim yok. Nasıl yok? İşte bunu duydur. bunlar. ya öyle ne yok bu sende lazım. ya? Tabii. Ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar. Hem diye evde bir şey yok. dayı, yok. Dayı sen ne içtin bana da versene. Ben ne içtim? E bana da ver içeyim. Aspirin içtim vereyim mi? Ver dayı. Ha. Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya sen 40 milyar sen... alıyor diyorum milletvekili. Ya alacak 40 milyar kardeşim Aa. onlar. Ulan bir Biz... şeye karar ver dayı alın efendim. Ya sen... Ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var. Dayı diyorum ki almasınlar. 10 milyar o alsın. 5 milyar 6 milyar sen ya al. Kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya? Bak şimdi biz seninle kavga edeyim değil mi? Orada kebabı iyi. Kebabı iyi değil mi dayı? <laughs> Ya, ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim. Ben ne o diyeyim? benim. Ana yani evde bir şey yoktu. E ee, bak. Ya adam, sen, sen, bir şeye karar vermişsin. Kardeşim ya. bak ben karar vermişim. Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce değil ki evde domates, biber yok. Adam 40 milyar alıyor. Yani, almasın abi. diyeyim. Olmaz. Bu değil ki. Niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım? Alsın mi? alacak yani bak. sen söylesen de ben söylesem de yine alacak. Ben oyumu AK Parti'ye veririm bu kadar basit. Ya dayı. Özür dilerim bir devrimciyim ben. Bak ne <laughs> her zaman et... ben sonraki bakışa hayran kaldım burada bak. Partiye veririm bu kadar basit. Da şey. dayı Özür dilerim bir devrimciyim ben. ve her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz size her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salatsınız? Fakir ne yer? Ne içer? Ekmek yer. Ya ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz. sana bir Buranın saz tablo bak. Ortadaki dayı ecel nefesi bir verdi bak. Ortadakine bak. Doğru oh. <gülme> diyorum. Ama 10 lira dondurmaya vermiş. <gülme> <gülme> bak bak gördün barıştılar bak hemen. <gülme> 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 dondurmaya vermiş. Daha ayakkabında güzelmiş be. Ya vereyim. Ben domates yok. Ya Bursun. vereyim. Çoltura voltura gel. Oy senin çorabını yiyen bedel. Vay Dayı senin çorabını yiyen. Vereyim Baba. Kemal, Kemal baba. Vallahi billahi. Bir dakika dayı. Bir dakika Bu Mert'in gülüşü bu ha. Ya kardeşim var ya sen bir tanesin. Tam böyle muhabbetlik. Bütün <laughs> dayı 100 kişiden çoltura volta giyiyorsun. Bak hele gözlüğe bak, düdüğe bak, ayakkabıya vay sen kurban olam Seni seviyorum dayı. Devlet ya. devlet baba bana bakıyor ben de baba. alıyorum. Ya biraz Tabii, önce de ben dedi. genelde de. konuşuyorum. Ya, biraz önce dedi senin de. var ya senin o çüçüğünü yesinler. <laughs> ya <biraz gülüyor> Yemedi bir kere ekmek götürdü. Sosyeye bak. Cici'ye bak. Allah aşkına. Ben ayı bana yakışıyor yakışıyor. Ayar vermişim. Bak bak, ay yıldız bak bak. Sen farkında değilsin. Duyuyor musun maske ya. Allah'ım ya Rabbi. Ne ay yıldız? Bak ay yıldız ay. Ay, bak ay. Mağucu, bu da, bu da Fransız. Bu Fransız. Konu neydi? Fransızı mı? <laughs> Bu nasıl satayım? Birbirlerini öldürecekler <laughs> Ma onun telefonunu kullanıyoruz. Hani nerede? Misal veriyorum. Kainatın en merhametli insanları Türktür, En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz. Her ülkede. Sizleri seviyorum. Dayım, dayım. Dayımın... E, dayım dur ya. <laughs> Ayakkabın güzelmiş. <laughs> Küçüğün çok haklı. Hayır Allah razı olsun. Dayı seni <adam>, seviyorum. <laughs> vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git adam... oğlum ya bir telefonla konuşuyoruz ya. <laughs> telefonla sağ... konuşuyoruz. Ne oldu lan? Ne ya? Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak bin tane adam alacak arkasına. Bin tane adam alacak silahlı hem de silahlı. Hayırdır diyecek ne Türkiye'si diyecek ben buraya para sahibişim. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. Lan şu şu. Lan şurada bir tane var. Lan e ele ya değmez lan öldürürüm lan. Allah'ın Tövbe Suriyelisi gelmiş bir daha kafa tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey. Bir <laughs> sigara mı istedi o? Va tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? <laughs> ha? Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde? İş ta kardeşim. Aradana sigara içiyor. Giderek iş savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç. Bir buçuk lira bir kırpin olur mu ya? 25 kuruş olacak ya. Krem bisküvi 2 lira iki buçuk lira. <laughs> Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı? <laughs> Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum sorma kim kimi seviyor. Bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaşım? Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım dağın dükküne. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün ciğaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın, sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular, gözümde silinsin kuşlar bümülse. Kayıp bittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün, sen beni o zaman gör. Oy! <laughs> reis ya, reis. Ne dolmuş be reis Bu hafif sanki alkol var abi he? Abi sürekli orada galiba Baksana <laughs> şu farklı videoda Ama böyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın Çünkü ev hapis gibi oluyor İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun Ölüme meydan okuyor demek ki abi Ha, la konuşma lan. Okudun okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş tamam <laughs> mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok benden. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yok oğlum. Yık lan. Yok oğlum gel la buraya. Dört bin lira alıyor musun? Lenin gibi yaparım. Aslanlara ah, çıkar. Gelin lan geberin lan. Okul mu okul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen burada... <laughs> adam ayakta atar lan. Her şeyi herkese atar koyuyor, koyuyor herkese koyuyor, izleyene de koyuyor. Benim yüzüme gülüyorsun, seni deşifre ediyorum. Whatsapp'tan yani savunmadığın fikirleri savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş cigaralık içiyorum. Valinin umurunda değil, demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var, niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Ne diye şükretmemiz lazım kardeşim, bak şükretmemiz lazım. İşsiz mi İş siz, iş, iş beğenmiyor, iş beğenmiyor kardeşim. Bilgisayarın açı oturayım, ben çalışmayayım. Ya böyle bir şey var mı ya? Bırak şimdi kurmanı, bırak fazla. <laughs> Geldi hemen. <laughs> depuis moi, le Ne olur mu öyle saçma sapan şey? Sabahdan bir güzel sebep bırak bırak şey. kırdıları. Yok sen. hadi. Ne, hadi hadi sen. Dalga ne? Bırak hadi. Ha. hadi. Hadi hadi ağzına, hadi. Hadi orada. Hiç, hiç iş. Bırak lan hadi bırak. Hiç alamıyorsun bir yok be. Ayakkabı o bulamıyorum. Şey. Lan sen yaşından utan be. Yaşından utan. Evet. Yediklerinle utan bak. Ulan ben bırak. Hiç bulamıyorum. Hiç bulamıyorum. Gel gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel, kardeşim. gel kardeşim. Ver lan adam. gel adam. Ver hadi işe. Ne bir şey yok kardeşim. Hiç bir şey yok. Çalışmayan adama iş yok. Ben de geziniyorum. Ne diyor? Ne eder? Ne esnaf Ben de yıllardır esnaf. Ben Arkada deli Ne diyor? Ne der, Ne esnaflık ya? Ben de yıllar. Ya Türkiye'nin özeti işte, bak şu Türkiye'nin özeti. Solda eğlenen, gelecekte başına ne geleceğini bilmeyen bir bebe, izleyenler, kavga edenler, kavga edenleri aracı olanlar, esnaf. Özet ya. Bir de kadın çamaşır. <laughs> Dilin Özet bu ya. Ben sana ne diyorum ben sana biliyor musun? Şükür bak şükür şu anda. Şükür, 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 şükür. Tabii şükür canım. 15 yoktur bırak ya. Yapın, kaldı, <laughs> bak bak geçerken ama... arayla fukuydu gidiyor. Bir dakika ben sana ne diyorum? <laughs> <laughs> ben de onu diyorum ben sana. Bana ne ameliyat? Ben sana onu diyorum. Gemi nerede? Erol içiyor. Sen onu niye demiyorsun? Gemi nerede? Bana ne? Hiç hiç yok. Hiç hiç yok. Hiç hayır, hiç i̇ş yok, hayır iş yok. Hakkım meydan edin. Allah aşkına dayanamıyorum artık buna İş yok, iş yok. İnsanlar açtılar, ölüyor ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter hastayım, hastayım. İş yok, açız. Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz. Devletsiz millet ne? Lan bu devlete haklı geldi. Reis gene geldi. Reis geldi ya. O, o Demek ki o, o mahallede, o muhitte bu abi duruyor. Duruyor orada kovalıyor şimdi. Yerli şeyleri. gibi bir şey herhalde. Ee, or oranın böyle eskilerinden çıkıyor hemen olaya dahil kapitalizm oluyor. Kapitalizm var lan. Art kapitalizm. Leşçi can alıcı. Ha, tamam. Dur sözümü kesme abi, dur. Kesmiyor. Paşizan var paşizan anladın mı? Tamam Orlar. biz de onu konuşuyoruz. Sus bir siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlılar. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Yaşlı moruklar yok mu lan? <gülüyor> <gülüyor> özlenen yaşam mucizelerle değil devrimle olur. Aa. Ne kadar aldın? Yerden öyle verdi adam. Açık açık. Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane. <gülüyor> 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 o bir tane, o bir tane. Ne diyorsunuz Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. <laughs> Ağzı başını da gitsin. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ülke kafayı yedi ya. <laughs> Herkes kafayı yedi. Herkes kafayı yedi oğlum. <laughs> Dayının bakışı mı? Oraya renk, renk cosplay mi? Gitmemesi için bir sene de tasarlıyordum. Kimsin lan sen? He? Bize yapıyordun <laughs> kimsin <sunulun> lan sen diyorlar. <laughs> bir dakika galiba dayı bir mesaj vermek istiyor. Bir dakika. Kadınların cinayete kurban gitmemesi için bir sene de... Ha kadınlar için yapıyormuş bunu ama... Aha. Ne, ne bağlantıyla yapıyor? Ben sandım ki orada zaten yapıyorlardı. Bu dayı bu kıyıkla, kılıkla gelip onları toplamaya başladı sandım. Nasıl alıyordun? Kimsin lan sen? He? 155 kişi şimdi ben arıyorum. Ben tiyatro, Güzel. haberim var. 155 arıyorum <laughs> şimdi. Kaybolma. <laughs> ha Hadi, Hadi <laughs> şuraya. Abi tamam. Şu anda, <laughs> abi tamam. <laughs>

Haklı gibi de duruyor ya. Evet evet anlamadım mevzuyu da abi çok değişik şeyler.